Ekonomi, insanların tercihleriyle şekillenir. John Maynard Keynes. Yılbaşı dönemi, tüketici davranışlarının en yoğun olduğu zamanlardan biridir. Bu dönemde yapılan harcamalar sadece bireysel bütçeleri değil, aynı zamanda ülke ekonomisini de doğrudan etkiler. Örneğin, yılbaşı alışverişlerinin en yoğun olduğu dönemlerde perakende sektörü büyük bir büyüme gösterir. Örneğin, 2023 yılbaşında Amerika'da yapılan harcamalar bir önceki yıla göre %5 artış göstermişti. Bu artış hem mağaza satışlarını hem de online ticareti canlandırmıştı. Bununla birlikte, yılbaşı döneminde bazı sektörler içinde zorluklar ortaya çıkabiliyor. Mesela, elektronik ürünlerde stok fazlalığı veya lojistik aksaklıklar yaşanabiliyor. Bu da tedarik zincirinde dalgalanmalara neden olabiliyor. Sonuç olarak yılbaşı dönemi, ekonomik canlılık ve zorlukları bir arada barındıran, dikkatle incelenmesi gereken bir dönemdir.